Lan! Of ya! Of vallahi çıldıracağım. Yemin ediyorum çıldıracağım ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Ha buradan böyle devam edeceğiz ha. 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 Hayır ölmedim ölmedim. Değmedim değmedim. Vallahi değmedim. Değmedim ama ben ona. O gelecek tekrardan. O gelecek tekrardan. O gelecek tekrardan. O gelecek tekrardan. Aa! Ama sıkıldı vallahi, benim topla falan fırlatsınlar ya. Aa. Koy lan topu. Aferin lan. Aferin. Fırlat bakayım. Gidiyorum. Merhaba oyunbozanlar. Bugün sizlerle birlikte Pit of Hell oynayacağız. Bu nasıl Tower of Hell'de yukarıya doğru çıkıyorduk. Bunda da aşağı doğru iniyoruz arkadaşlar. Bakalım neler yapabileceğiz, ne yapamayacağız. Aslında ben bu oyunlarda çok başarılı değilimdir. Ama elimden gelenin hepsini yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Umarım başarabilirim. Burada top var arkadaşlar. Koyuyor böyle fırlatıyor. Pat aşağıya, haydi bakalım. Daha kafadan hemen aşağıya. <laughs> Güzelmiş o ya. Öyle fırlatması güzelmiş. Hoşuma gitti. Bakalım bu ne tarafa fırlatacak. Hoppa! Hadi bakalım parkura başlayalım şimdi. Böyle gidelim. Nereye kadar gidebileceğiz? Ne yapabileceğiz? Gerçekten bilmiyorum. Yani <laughs> umarım başarabilirim. Tek ümidim bu. Yol nerede be? Hah buradan. Tamam buldum yolu. Ah tamam. Şimdi bunlara dokunmadan aşağıya ineceğiz. Ah güzel gidiyorum ha. Hadi ne olur yanmayın be. Vallahi ne olur yanmayın. Bu, bu oyunlarda ben çok fazla başarılı değilimdir arkadaşlar. Ona rağmen yapmaya çalışıyorum. Hani bir şeyler yapmaya, bir şeylerle uğraşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Lan neye değdim orada ben? Ay! Lan ne güzel gidiyorduk be. Vallahi ah be. Orada ne vardı ya, görmedim ben onu. Vallahi aman. Vallahi billahi. Orada yandırdık kendimizi be. Ah hadi be. Vallahi burası da tersine ya. Aşağı iniyoruz. Hadi bakalım. Yanmadan aşağıya inebilecek miyiz? Bütün olayımız bu. <laughs> Orada yanlışlıkla değdim ya. Bu benim hatamdı ama gerçekten. Vallahi bu benim hatamdı ya. Yani orada yanlışlıkla çok fazla ileriye gittim. Bak bu arkamdaki beni şaşırtacak, şaşırtırsa var ya onu kızarım. Vallahi billahi. Git lan aşağıya düş. Buralarda sıkıntımız yok arkadaşlar. Tamam, buralarda mis gibi gidiyoruz böyle. Çatır çatır aşağı iniyoruz. Hadi bakalım. Değme bir yere hoçum. Değme bir yere. Değme bir yere. Tamam değersen vallahi değdirirler. Düş oraya. Hah çok güzel. Ben burada az evvel öldüm. Nasıl öldüm onu anlamadım yalnız. Vallahi bak. Bu... Konuşamadım ya. Evet arkadaşlar, az önceki parkurda pek bir şey yapamadık. Ya aslında güzel gidiyordum da. Yani niye olmadıysa anlamadım ya. Vallahi bak buralarda böyle güzel güzel yapacağım. Burayı yapacağım ama. Söz, burayı başaracağız. Sanki oynaya oynaya kendimi geliştirdim ya. Vallahi ben köşeden gideceğim. Bunlara güvenmiyorum. Aha vallahi bak iyi gidiyoruz ha, tamam mı? Bak kimse sesini çıkarmasın, tamam mı? Kimse sesini çıkarmasın, güzel gidiyoruz. Bunlar da burada peşimde sürekli gelirlerse olmaz böyle. Karıştırıyorum ya bunlar yüzünden. Ah bunlar gitsin, tamam ben bir sonrakine bineceğim. Bir sonraki gelirse bineceğim. Gelirse eğer. Lan tutun be! Lan!
Allah kahretmesin be. Bak nasıl üzüldüm. Nasıl üzüldüm, nasıl üzüldüm. Ne oldu? Birisi bir şey mi yaptı? Niye böyle gözüküyorum ben? Her yer bulanıklaştı. Niye böyle oldu bu? Birisi hile mi yazdı? Ne oldu? Ne yazdı birisi? Ha? Niye bulanıklaştık biz burada? Vallahi bak bulanıklaştık ha. Niye böyle oldu? Görmeyelim diye mi? Görmeyelim diye mi yaptınız? Aha. Görmüyorum. Lan nasıl öldüm ben orada, hareket etmedim ben orada. Lan hareket etmedim. Atlamışım, hareket etmiyorum ya. Lan nasıl ölebiliyorum orada? Vallahi bak bulanıklaştırdılar. Gözlerimiz görmüyor ya. Yemin ediyorum yetmiş yaşındaki neneler nasıl görüyorsa öyle görmeye başladık. Gözüm anam. Aa ölmedim. Öldüm zannettim ya la. Vallahi bak bulanıklaştı hep buralar ya. İyi, iyi. Tamam. Beni gidin ona aşağı atlayın hadi siz. Düzelmiyor da niye böyle olduysa. Aa bak birisi gözlerimizi bulanıklaştırdı. <laughs> Bizim. Buradan haller içerisindeyiz. Aa bindi gitti. Tamam hadi gel. Bitiririm ben bu oyunu iki kırk dörtte. İnşallah. Bak hareket etmiyorum tamam mı? Bak az önce de hareket etmedim. Aa bu öldü. Bak az önce de hareket etmedim ama bu beni şey yaptı. Tamam çok güzel gidiyor. Vallahi bak güzel gidiyor. Tamam çok güzel. Atlayacağız şimdi oraya. Atla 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 atladım. Atladım. Hayda ben bunu görmüyorum. Bu sıkıntı işte. Evet bu sıkıntıydı ya, söylemiştim. Vallahi sıkıntıydı. Aşağı düştük iyi mi? Ya görmüyorum. Ulan kim yaptı bunu ya? Yemin ediyorum al lan aşağı atlarım direkt böyle. Puh Allah kahretmesin. Kim yaptıysa yemin ediyorum ya. Gözlerim görmüyor, gözlerim görmüyor. Ölürken bile çok mutluyuz ya. Böyle bir şey mi var? Ah, ah, ah dış dış ah dış ah ah dış ah uh ah. Geberemedim bir be. Yemin ediyorum uğraştırdıkları şeye bak bizi ya. Hayır hayır. Geber gitsin ya. Aman boş ver. Sıkıldım vallahi bak, burayı kim bulanıklaştırdıysa bulacağım onu ya. Aha yeni bölüm. Hadi bakalım. Hayda. Kafadan direkt aşağı düşmem çok güzel. Ama gerçekten. Direkt hemen böyle pat diye aşağı düşüyorsun. Oğlum bitirelim şuraya hadi ya ne olur vallahi bak. Hadi ya ne olur. Ne olur ne olur ne olur. Ne olur bitirelim. İstiyorum, bitirmek istiyorum ben. Hayır be, boşluk varmış lan, ben orada boşluk yok zannediyorum ya. Lan bir de yürüyorum. Acılara yürüyorum ya. Acılara yürüyor korkmuyorum. Görmüyorum ki şu zımbırtının şeyinden ya. Geldim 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 geldim. Atla lan atla, sen de git atla. Ha görmüyorum sizin yüzünüzden hiçbir şey. Hayır hayır değme hiçbir şey. Tamam geldim geldim. Vallaha geldim billaha geldim. Bak tek ayakta tamam mı? Tek ayak. Kenarda dura dura gideceğim. Tamam mı? Duydunuz mu beni? Böyle böyle ineceğiz aşağıya. Aha tamam çok güzel. Değme be! Değme bir yere oraya, değme be! Değme be koçum be! Değme be! Gidiyorduk aşağıya. Sonra buraya. Tamam çok güzel geldik. Tamam bak şimdi. Burada tamam mı? Yapabileceğimiz en güzel şey kenarlardan gitmek böyle. Tamam mı? Mis gibi. Hiçbir yere değmeden. Değme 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 oraya değme ama değme. Değmem benim. Değme değme. Atlayın ula. Hayır. Hayır yapamazsınız. Ya hadi elenin be. Herkes, ben de buradan gideyim bari. Tamam bak çok güzel gidiyoruz tamam mı? Bak mükemmel. Mükemmel ötesiyiz şu an. Hadi bak bu işi. Aa birisi ölmüş orada.
Hayır ölmedim ölmedim. Değmedim değmedim. Vallahi değmedim. Değmedim ama ben ona. Vallahi de değmemiştim be. Değmemiştim be abicim be. Al şimdi aşağı atladım be abim be. Değmediydim ben ona be. Vallahi değmediydim. Vallahi yukarı gidemiyorum. Aşağı inemiyorum. Ulan arada kaldım ben ya. Vallahi billahi. Merdivenlere tuzaklar kurmuşlar. Anam! Ay korktum be. Lan nasıl öldük ya? Yapmayın ya. Vallahi yapmayın ya. Yani şurada vallahi iki gıdım oyun oynayacak. Niye bunları zor yaparsınız? Direkt aşağıya gitme olsa keşke. Vallahi mis gibi. Hiç uğraşmıyorum. Direkt aşağıya gideceğiz. Direkt. Yukarı çıkamıyorum. Aşağı inemiyorum. Al aşağı ölerek iniyorum. Böyle olmaz ki. Hadi bak hadi yapacağız şu işi hadi. Şuradayken daha öl ölüyorum ya. Ben buranın sonuna kadar gidiyordum ya. Yapabiliyordum ben bu işi. Nasıl yapamıyorum işte. Yapabiliyordum ben bu işi. Nasıl yapamıyorum? Şu an çıldıracağım. Oyun bozuk. Bu oyunu kim yaptıysa bozuk yapmış söyleyeyim baştan da. Sonrasında yok abi bozuk değildi falan de falan de demeyin yani ha. Oyun bozuk. Değmediğim halde değmişim gibi şey yapıyor bana ya. Ha, söyle biliyorum yani. Ölmemem lazım. Tamam burada direkt üstüne atladım. Bunu ben de gördüm. Hadi bakalım gidiyoruz. Oğlum vallahi bak bu oyunu bitirmeden bir şey yapmayacağım ya. Vallahi bak bitirmem lazım ya. Allah'ım çıldırmakla çıldırmamak arasında kalıyorum. Ya ben buranın sonuna kadar gidebiliyorum. Ama niye gidemiyorum şu an? Önemli soru o. Zıpla zıpladım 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 zıpladım. Tamam çok güzel. Ana zıpla lan orası boşlukmuş ya. Ulan geldim geliyorum geliyorum orası boşlukmuş. İnsan der ki abi orası boşluk. Kimse de demiyor ya. Aha yeni tur. Hadi bakalım. Anlamadım orayı. Direkt öldüm ben. Güzel. Güzel geberdik ama ha. Valla. Helal olsun. Ne var şimdi burada? Görmüyorum da. Ha buradan böyle devam edeceğiz ha. Aa. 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 Hiçbir şey ha. Tamam çok güzel. En azından buraya kadar geldik. Anladım anladım. Tamam. Tamam. Şimdi de lollipop toplara zıplıyoruz. Hamur ya bunlar. Vallahi hamur gibiler ya. Zıpla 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 zıpla. Aslanım benim be. Koçum benim be. Tamam. Hamur, hamur topları da geçti. Tamam buraya da geldik. Ha şimdi şimdi işin civcikli kısmındayız arkadaşlar. Evet, işin civcikli kısmı buydu. Yanlış atladım ya. Zamanında atlayacaktım. Olmadı. Tamam tamam burayı çözdüm. Hayır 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 hayır. Geberiyordum. Geberdim. Hayır hayır ya. Çarpı iki ne? iki, iki çarpı ne? Ne o? Çıktı yukarıda. Ne o? Ne o? Çarpı iki ne arkadaşlar? Ben bilmiyorum. Ulan seni düşüreceğim lan. Gel buraya. Kaçma lan benden. Ya bak bu çok basit. Ama ben az önce hamur toplarında burada düştüm. Nasıl düştüm derseniz ben de bilmiyorum. Düştüm. Tamam çok güzel. Geçtik burayı. Tamam bak şimdi. Burada sakin olacağız tamam mı? Sakin olsana, sakin ol iki dakika bir sakin ol be. Bir sakin ol be. Allah bak sesim kısıldı bağırmaktan ha. Yemin ediyorum ya. Allah'ım çıldıracağım. Ya ne güzel güzel gidiyorum. Niye olmuyor ya? Vallahi billahi ya. Hayır hayır hayır. Ya Allah kahretmesin aman be. Vallahi billahi aman. otuz bir saniye kaldı. Allah'ın atlıyorum aşağıya direkt. Geber gitsin boş ver aman. Hadi ne olur bak bu el bir şeyler yapalım. Ne olur hadi. Hadi ne olur ne olur ne olur. Ne olur bir şeyler olsun artık. Ne olur kazanelim aşağıya inelim artık. Yeter inelim aşağıya artık.
Ayağım değdi orada ya. Vallahi ayağım değdi orada, benim ayağım değdi. Yeter be. Vallahi oraya geçemiyorum, buraya geçemiyorum. Ya abicim nasıl değiyor ayağın oraya ya? Vallahi nasıl değiyor ayağın oraya ya? Çıldırtmak üzerine yapılmış oyunlar serisi devam ya. Vallahi billahi. Yani ayağın değmiyor ama değiyormuş gibi gösteriyor. Oyun bozuk değil ben size. Tamam geçtik burayı, çok güzel. Aha. Ya! Ulan bitireceğim lan burayı. Vallahi kafaya koydum ya. Yemin ediyorum. Bitecek aga bu oyun. Bitecek. Değmedim be. Değmen benim gamlı yaslı. Lan! Of. Ya! Of vallahi çıldıracağım. Yemin ediyorum çıldıracağım ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Ulan değmedim ki. Ne uh yapıyorsun? Değmedim. Ölmüyorum ulan orada. Yani değmiyorum. Değmiş gibi hemen şey yapıyor. Vallahi oyun bozuk ya. Hay Rabbim ya. Konuşamadım gene. Al geber aşağıya atla. Geber öyle mi? Bulanıklaştırma açanın da ellerine sağlık gerçekten. Yani sanki oyunu doğru düzgün şey yapabiliyoruz. Sanki oyunu doğru düzgün oynayabiliyorduk. Bir de böyle zaten çok daha düzgün oynayacağız ha. Aynen. Bravo kardeş. Ya orada değmedim ki lan, değmedim. Ulan kafayı yiyeceğim ha. Çıldıracağım ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım bir de bulanıklaştırıyorlar ya, böyle çıldırıyorum iyice ya. Ah, ay yanlışa gidiyordum ha. Yemin ediyorum şunlar yüzünden. Ne oldu lan? Aha minnacık canım kaldı ya la. Zıpladım la, bu sefer zıpladım la. Vallahi billahi zıpladım bu sefer ya. Ama görmüyorum, ne yapacağımı görmüyorum. O araya mı zıplayacağız? O araya nasıl zıplayayım ben? Ah lan istemiyorum. Vallahi bak yanlış patatese basabilirim ha. Hayır be, hayır be, aman be, yapma be abim be, Allah yapma be. Ya bak bence vallahi kötü gitmiyorum ya, değil mi? Ben kötü gittiğimi düşünmüyorum ama hep bir yerlerde saçma sapan hatalar yapıyoruz. Hataları yaptığımız zaman da olmuyor işte. Ha geldim buradayım. Hoppala zıpladık, tamam mı? Burayı da geçtik, burayı da zıpladık. Buradan ama ya o araya nasıl zıplayacağım ben ya? Aa zıplayamadım işte. O araya nasıl zıplayayım ben? Ama sıkıldı vallahi, benim topla falan fırlatsınlar ya. Aa, koy lan topu, aferin lan. Aferin. Fırlat bakayım, gidiyorum. Vallahi kaydıraktan da kayacağım ya. Aman çıkayım şuraya kayayım. Hoppala. Üç düş düş üç üç düş düş. Bir daha kayacağım. Hoppala. Ya bu oyunlar bana göre değil vallahi ya. Yani çıldırıyorum vallahi, sesim kısıldı bağırmaktan çağırmaktan sesim gitti be. Vallahi bil...
Lan değmedim be. Abi bunu oynayanlar gerçekten nasıl oynayabiliyor ya? Böyle sessiz sakin sakin kalmadan nasıl oynayabiliyorsunuz? Çıldırmamak işten değil ya. Abi değmiyorum sanki değmişim gibi gösteriyor ya. Değmedim değmedim. Bak bu aşırı zor. Buraya kimse daha geçemiyor ya. Bekle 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 bekle. O var ya o zımbırtısı. Geldiğinde geçeceğiz hemen. Tamam çok güzel. Boş ver, zıpla dur. Boş ver boş ver boş ver. O gelecek tekrardan. O gelecek tekrardan. O gelecek tekrardan. O gelecek tekrardan. Aa! Aa, vallahi oraya kadar geldiydim be. Of. Vallahi of. Yemin ediyorum of. La çek içimden geçiyorsun, görmüyorum hiçbir şey ya. Oy oy. Ha geberirsin öyle, geber ya. Of. Abi en zoru bu, en zoru bu ya. Yemin ediyorum en zoru bu ya. En zoru bu. Aha kaldım gene burada la. <laughs> Ağlayacağım şimdi ha. Ağlayacağım, çıldıracağım, kafa atacağım her yere valla. Allah kafa atacağım her yere. Of. Ulan niye olmuyor orası? Ulan daha oraya da kimse de geçemedi. Ay ya Rabbim. Bak herkes burada gidiyor, geberiyor. Ha, atla gitti. Geber bakayım sen de, hadi bakayım. Öl öl. Ölsene lan. Hah geberdi. Tamam sıra bende. Onlar öldü, şimdi ölme sırası bende. Tamam çok güzel gidiyor. Kaçırdım onu. Boş ver. Önemli değil. Buraya ana kaçırdım ya lan. Koş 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 koş. Ne olur koş. Zıpla. Oh be. Oh geçtim la. Geçtim ya la burayı. Lan bir de bunun içi mi var? Dışı yetmiyormuş, bir de içi varmış. Ne olur ne olur ölmeyeyim, ne olur ölmeyeyim be. Vallahi hacı dayı ne olur ölmeyeyim. Görmüyorum da orada. Ne olur be. Ne olur ölmeyeyim. Ne olur ölmeyeyim. Ölmedim. Allah'ım gidiyorum. Lan orada aşağı. Anam burası mı? Anam. Geberdim, oraya kadar gel. Oraya kadar gel ama burada geber. Olur mu? Olur mu? Olur. Niye olmasın? Geberirsin orada. Al lan aldım ya. Bye now. Hadi bakalım. Tamam bak buradayız, tamam mı? Oğlum burada nasıl zıplayacağım ya? Vallahi billahi çok zor ya. Aha zıpladım ya lan. Nereye gideceğim? Nereye? Nereye ama nereye? Bunlarda inmem mi lazım? İneyim mi? Zıplayayım mı? Ne yapayım? Olsun, güzel güzel. Böylesi de güzel. Hayır be! Evet oyunbozan ailesi, bir parkurun daha sonuna gelemedik. Yapamadık yani. Olmadı be. Ben bu oyunlarda gerçekten başarılı değilim. Ama en azından az çok anlayabilmişsinizdir oyunun nasıl olduğunu. Bence bazı yerleri çok zor, bazı yerleri çok kolay. Hani o şekilde devam ediyor arkadaşlar. Yanımda da bir damacana su var. Kim ulan bu bir damacana su? Neyse önemli değil. Evet arkadaşlar, yeni videolardan da haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada ayrıca yeni bir tane yarışma başlattım. O yarışmada kanalımda görebileceksiniz arkadaşlar. Ben kendimi cezalandırarak aa buradan topla gidiyorum. Güle güle. Bir daha fırlatayım mı kendimi? Ha? Böyle veda edeyim size. Ha? Aha bak gidiyorum. Görüşürüz oyunbozan ailesi. Bay bay. Olmadı, dur şuradan. Görüşürüz. Aşağı atlayarak gidiyorum. Wow! Görüşürüz oyunbozan ailesi. Bay bay. Ölerek veda ettim size. Bay bay.